Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <clears throat> Roblox'ta kas geliştirme oyunlardan birini oynuyoruz arkadaşlar. Şuradan tüyleri alalım alalım alalım. Tüyler çok kolay zaten. Evet bakın. Tüyler çok kolay arkadaşlar ya. Bas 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 bas. Şöyle yapalım arkadaşlar. Heh, tamam. Arkadaşlar şimdi lastik ördek. Bir iki tane götürürüz. Aa, tamam, bir tane anca. Aa, arkadaşlar bir tane götürüyorduk. Nedense. Allah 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 Allah. Çok iyi arkadaşlar ya. <clears throat> Arkadaşlar şimdi geldik. Squat yap. Bastır 21, 20. Oy arkadaşlar. Çok iyi. Oy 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 arkadaşlar. 9 kas. 10. Evet arkadaşlar çıktık. Aa arkadaşlar. Birazcık da olsa kaslarımız oldu. Lastik ördek. Aa çekiliyor. Çekilmiyor. 5, 4, 4, 4 de çekilmiyor arkadaşlar. 3, 3 çekiliyor. Evet, 2 saat böyle gideceğiz. Ama bir yere takıldı. Ama heh.
Evet arkadaşlar. Diyor ki oraya git. Gittim. Aha. Bir tane ah be sıradan. Bir tane daha ama yapalım. Oo arkadaşlar nadir. Nadir geldi. İkisi de takıldı. Toilet Piper. Arkadaşlar şimdi çalışalım. <clears throat> Bas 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 bas. Bitti. Evet arkadaşlar. 13 kasımız var. Bir tane bir tane bir tane. Değil 6 tane. Allah. Çekilmiyor. Haydi petlerim. Haydi. 3. 3 de çekilir yani. Heh. 3 be. Ama bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şöyle yapsam daha iyi olur. Bunları çekiyorum. Gidiyorum. 2, 3, 3. Allah. Oy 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 oy. Barış tap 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 tap. Oy oy oy. Arkadaşlar bir tane daha yapacağım. Oha abi ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun abi ya? Brr. Abi abi. Abi üstüne basacaksın abi. Arkadaşlar geldik. Bas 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 basıyoruz arkadaşlar. Kasları. <clears throat> Evet, çıkalım. Arkadaşlar çok kaslı olduk. Tüy tutuyoruz. 6 tane. Sonra 6 tane de bundan çekiyoruz. Sonra bir tane tuvalet. Haydi. 1, 2. <laughs> Arkadaşlar bir tane daha tuvalet almam lazım. Vur. Arkadaşlar kesinlikle çek. Ah, 4, 3, 2. Tamam, 2. Hayır hadi. Yes. Arkadaşlar çok iyi. Ah be, bitti. Çok iyiyiz arkadaşlar. Tut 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 tut. Koş. Tut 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 tut. Arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Allah. Çok kolay.
Arkadaşlar. Oy oy oy, tipime bakın be. Ah. 6 tane tuvalet. Vallahi. Çok kaslıyız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dumpster'ı tutuyoruz. Çekiyoruz. Bırakıyoruz. Ve öbür dünyaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bunları da basıyoruz. Evet arkadaşlar, 74 oldu. En fazla bunda da mı 6 ya? Arkadaşlar bunda 3. Allah. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar burada bitiriyorum. Görüşürüz. Yarın yeni bir videoyla devam ederim.